Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, açsam mı ki? Şimdi
Arkadaşlar Arkadaşlar bakın, e, Brawl Stars'ta yeni bakın Bull veriyor arkadaşlar. onuncu yıl olduğu için Brawl Stars'ın bu Bull'dan veriyor.
evet. Evet, ben bunu açacağım.
Barbar Bull. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass geldi. Buradan seviyelerinizi kasıp ödüllerinizi alıyorsunuz Free Pass'ten. Brawl Pass arkadaşlar fiyatı yetmiş lira arkadaşlar. Yani yüz yetmiş taş arkadaşlar.
Ah.
Şuradan hemen göstereyim ben.
bin altı lira var, harcamak da istemiyorum.
Şöyle arkadaşlar yüz yetmiş lira. Ay yetmiş T L. Bakın yeni kostüm geliyor. Zeynep biz başlayalım arkadaşlar. Biz görevler yapıyoruz Brawl Pass'te.
Tamam, bir saniye. Ay, şimdi bana istek at.
Dur istek atayım sana. Bekle.
Evet arkadaşlar, bana istek atıyor.
Şunu çift yap. Bekle.
Brawl Pass'ı açmayacağım arkadaşlar.
Gelmedi hala.
Ben ona e, evet.
Biriktiriyoruz arkadaşlar. Benim de şu an üç tane kaldı arkadaşlar. Gel başlayalım. Hazır ver. Dur.
Hazırım ben de.
Aa Zeynep başka bir karakter alsana.
Niye ben alıyorum? Ya.
Ha ne oldu? Ha senin Poco'da göre... Aa şunlar görevin var.
Hayır hayır, bunu istemiyorum. Ben Jessie de yok mu?
Şunda da var bak. Bunda da bunda da var. Jesse'de yok. Onu yap.
Evet.
Aynen onu. Arkadaşlar ben bayağı ben de arkadaşlar mükemmel oldu.
Hazırım ben.
Ödüller falan filan. Yeni karakter geldi.
Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi resim değişiyor. Buralar değişmiş.
Değil mi? Bizim evin internet çok kötü çekiyor buradan, senin odandan. Bir dahakine salondan çekelim videoyu. Zeynep adam var. Of çok güzel. Zeynep ölme. Helal helal helal. Ah be.
Ah.
Nasıl alamadım ya? Çok internet kötü olduğu için şey. Arkadaşlar Bull bayağı güzel oldu.
Benimki kötü oynuyor.
Bir de Bull'la görevler var zaten. O yüzden ben Bull oynuyorum şu an. Zeynep gel. Allah! Da, da aldım şunu. Aldım birini. Zeynep bas.
Tamam, basıyorum.
Bak orada.
Şu adamı hiç sevmiyorum.
Gel gel yanımda dur. Yanımda çıkma. Gel yanıma. Yanıma gel. Adama dalıyorum.
Tamam.
Allah bunlar bizi alır ha. Reis alır bunlar. Kaç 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 lan. Niye sıktın? Oldum lan adamı.
Aa!
Aldım adamı, sakin. Dur canım da olsun biraz.
Arkadaşlar bir de e, resimler değişmiş. Gerçekten süper. Bir, sanki değişik bir oyun olmuş. Brawl Stars'ın abisi gibi.
Hayır. Doğdun doğdun. Kaç kaç. Ya Zeynep ya.
Oldu mu?
Hadi. Helal helal helal. Gelmez daha sana. Ya yanına git, ne yapıyorsun?
Ya git.
Ya Zeynep ya. Kaç şuradan, gitme yanına. Dur orada. Ya of. Niye seninle girdim? Burada adam, gel şuraya, şurada.
Joker gel. Geliyorum. Bu mu?
O öldük işte.
Ben ölmedim ki ya.
Atsana yine yani. Üçüncü olduk.
O arkadaşlar çok iyi ya. Ben bayağı beğendim bu güncellemeyi.
Aynen.
Arkadaşlar mesela ben şu an neler alabiliyorum göstereyim mi? Büyük kutu, savaş kutusu, bir de bir tane daha büyük kutu alabiliyorum. Zeynep bence tek girelim. Sen de hem tanıt oyunu.
Hayır. Tamam. Hadi bye bye.
Çıktım ben.
Arkadaşlar şimdi ben ne alsam ki, kapıyı kapatır mısın?
Hadi ben gittim.
Arkadaşlar ben e, Rosa alacağım. Rosa ile güzel oynanır. Arkadaşlar iki saat on dört dakika içinde şey bir şey yazıyordu. Evet biz oynayalım. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Arkadaşlar Allah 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 mı? Allah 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 mı? Ne demek biliyor musunuz? Tamam. Yani ben bunu kabul edemiyorum. Edemeyeceğim de. Hayatımda ilk defa böyle yaptım. Aa. Başar doksan niye böyle oluyorsun? Seninle konuşacağım. Tamam mı? Konuş. Kötü oynamam, ben konuşacağım. Bunun başka bir tanesi yok mu ya? Bakayım. Hmm, daha ne? Arkadaşlar mesela şu en baştaki on dokuz saat yirmi beş dakika içinde. Şu yanındaki dört gün on sekiz saat içinde. Şu. Tamam, ne yapalım? Zaten oynayamıyorsun da. Arkadaşlar şimdi ben en iyilerini deneyeceğim. Şunu demek istiyorum. Umarım güzeldir. Arkadaşlar on, on dört. O arkadaşlar bu süper. Bir saniye içinde yapıyor. Arkadaşlar süper bir şey yok. O ne ki? Arkadaşlar bilen var mı bu nasıl bir şey? O şu ateş ediyor. Çıkış. Arkadaşlar çıkacağım. Ve deneme.
Çıkış. Evet arkadaşlar, bugünlük videomdan bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen arkadaşlar davet ettim. Davet et. Çevrim içi diyor. Ediyorum. Ha arkadaşlar şu an savaşıyormuş. Onun için arkadaşlar gelin bekleyelim azıcık. Hop dur. Arkadaşlar şimdi ediyorum. Etmiyor. Evet arkadaşlar şuna gelin. Şimdi kutuyu açıyorum. Ya arkadaşlar ya. Allah'tan buraya götürüyorum. Arkadaşlar onun için bugünlük videomdan bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evde kalın Türkiye.